Evet sevgili kanal izleyicileri, Madagaskar diye Bursa Botanik Park'ta bir bölüme geldim. Madagaskar biliyorsunuz çok büyük bir ada, 4. büyük adasıymış. Kısa şeyler vereyim. 10 türden 9'u başka bir yerde bulunmazmış. Önemli olanlar 80 milyon yıl öncesinde diğer kara parçalarından ayrılmış. Şöyle göstereyim. Şu dikkatimi çekti. Bilinen 1000 orkide türünün 85'i sadece Madagaskar'da yetişiyormuş. Birçok hastalığın tedavisinde kullanılan orkidelerden bahsediyor. Madagaskar'da antilop, fil, deve, zebra, zürafa, arslan, sırtlan, çita gibi büyük memelere de rastlanmamakta imiş. Şimdi içeride birkaç tane hemen şöyle şunları da tanıtayım. Bumerili boğa yılanı, gecko diye şurada bir tane var. Domates kurbağası, fossa, fare, ay çok da masum bakın, lemur. Bir kirpiye benzeyen tenrek var. Halka kuyruklu lemur, sifika ve indri indri. Bunlar yani küçük memeliler diyelim. Evet, bumerili boğa yılanı. Hemen şuradan ben size göstererek hareketlerini şuradan da okumaya devam ediyorum. Büyük ağır gövdesiyle yerde yaşayan Madagaskar'a özgü. Şöyle çekiyorum. Madagaskar'a özgü bir boğa yılanı. Çok aktif olmasına karşı gençleri genellikle geceleri aktif oluyormuş. Öldürücü küçük memeliler, kuşlar gibi hayvanlarla geçiyor. Şöyle hemen bir tane, iki tane mi burada acaba bir boğa? Evet, iki. Bir tanesinin kafası burada şey halinde. Şurada da bir tane zaten oynayan. Hemen onu görüyoruz. Ve epey büyük. Hemen şurada.
Yiğit bakın da çek.
Çekime şöyle devam ediyorum. Bakın hemen boğa yılanından iki tane şöyle küçük memelilerin oldu. Evet, şöyle muhteşem halkalı da az evvel gördüğümüz. Hemen yukarı zıpladı. Karşıda görüyorum. Şurada birkaç tane daha halkalı olandan çok şeker gözüküyorlar. Biraz videomuzu yaklaştırmaya çalışıyorum. Hepsi böyle. Karşıda görüyorum. Hemen şurada kırmızı yakalı lemur.
Düşmez. Bak. Bak Atlas ipte nasıl görüyor musun?
Şurada hemen göstererek. Renkleri de güzel ama tabii kırmızı yakalı da kırmızı yakalı görmemekle birlikte halkalı lemurları görüyorum.
Hadi gidelim. Çok eğlenceli değil mi Atlas?
46, pardon ne diyor? 2 ile 16 bireyden oluşan aile grupları halinde yaşarlarmış. Sosyal hayvanlar günün bir kısmı yerde bir kısmı ağaçta geçirir. Özellikle yüksek ağaçları tercih edip çoğunlukla meyve olmak üzere çiçek ve genç yapraklarla Beslenirler. Çok özür diliyorum.
Kıvanç bunlar lemur.
102 günlük gebelikleri sonunda 2-3 yavru yapar. Yavrular da yuvada haftalarca kalıyor. Yiyeceğin bol olduğu yağış sezonu sonunda da doğumlarına başlıyorlarmış.
Aa Kıvanç şunlara bakın. Çok tatlı.
Evet, burada kırmızıyı görememekle birlikte çok güzel kırmızı yakalı lemurları gördük. Birkaç tane de şuradan bir çekim yapıyorum. Evet. Evet. Bumerili boğa yılanı. Yine Madagaskar'da yetişen, şurada bir tanesini görüyorum. Şurada hemen ikinciyi gördük. Şurada bir tane daha kafasını şurada uzatmış.
Oo yılanlara bakın arkadaşlar.
Böyle bumerili boğa yılanını gördük.
Kıvanç nasıl dolanmış baksana, börek gibi.
Burada burası boş. Maalesef.